Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni önümüzdeki günlerde yoğun bir mesai bekliyor. Kabinenin açıklanmasının ardından Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve 17 kabine üyesi yemin edecek. Çarşamba günü de Meclis Başkanlığı seçimi yapılacak. Milletvekillerinin yemin töreniyle 28. dönem 1. yasama yılı çalışmalarına başlayan meclis, bu haftada mesaisini sürdürecek. Genel Kurul, 7 Haziran Çarşamba günü saat 14.00'te toplanacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz ve 17 kabine üyesi yemin edecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı için gösterilecek adaylar, 6 Haziran Salı günü saat 24.00'e kadar geçici başkanlık divanına bildirilecek. Genel Kurul'da, 7 Haziran Çarşamba günü Meclis'in 30. Başkanı için seçim yapılacak. Başkan seçimi gizli oyla yapılacak. İlk iki oylamada üye tam sayısının 3'te 2, 400 oy ve 3. oylamada üye tam sayısının salt çoğunluğu, 301 oy aranacak. Üçüncü oylamada salt çoğunluk sağlanamazsa, bu oylamada en çok oy alan iki aday için dördüncü oylama yapılacak. Dördüncü oylamada en fazla oy alan üye başkan seçilecek. AK Parti grubunun, grup organlarının belirlenmesi için 6 Haziran Salı günü basına kapalı toplanması bekleniyor.